Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Hem desenini hem de renklerini çok beğendiğim bir yazma. Bu yazmanın kenarında sizler için yine çok güzel bir model hazırladım. O modeli paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Yazmam Cenk marka, oldukça düzgün şekilde tığlanıyor. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Bütün detaylarımı anlattığım videoma YouTube'da ulaşabilirsiniz. Oya Hanım 1098 yazarak. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlama sırasında arkadaşlar Altın Başak marka 383 numara yeşil ip kullandım. Şöyle ipimi göstereyim size. Çimenimi yine bu ipimle yapacağım. Üzerinde içindeki renklere göre Altın Başak marka 89 numara pembe mor arası bir ipim var. Şuradaki ton için düşündüm. Aynı şekilde hardal sarısı ipim Altın Başak 413 numara. Vizon rengi ipim Leylak marka arkadaşlar. Üzerinde vizon yazan vizon rengi ip. Çiçeklerimi bu renklerle yapacağım. Yanında da süsleme için Altın Başak 911 numara krem rengi ipimi kullanıyorum. İplerim bu şekilde. Hemen tığımı da göstereyim. Tığ konusu çok soruluyor. Her videoda bahsetmeme, söylememe rağmen genellikle tığ numaranız nedir diye sorular geliyor. Ben 22 numara kullanıyorum ama 20 veya 21 numara tığ ile de oyanızı yapabilirsiniz. Hemen modelimize başlayalım çimenimizle hızlı bir şekilde oyamızı yapalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Siz de aynı sayılarla yaparsanız aynı sonucu elde ederiz. Modelleri zaten örnek mendilin kenarında ayarlamadan sizinle paylaşmıyorum. Bunu da tekrar hatırlatalım. Geldik. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. Şöyle yapsak sanıyorum daha aydınlık olacak. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından ikişer ikişer çıkarak küçük bir trabzan yapıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimle geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yine devamında 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturarak bu şekilde yaptım. Bu çimen zaten tığ oyasında çok kullanılan bir çimen arkadaşlar. Oyamızda çiçek yuvalarının arasında bu çimeni kullanacağız. Yine 3 tane zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Bu şekilde aralarda 5 tane çimen yapacağız. Ama ben şimdi 2 tane başlangıç için yapmayı yeterli buldum. Burada hemen arkadaşlar Bir tane zincir çekerek başlıyorum. Örümceğimi yapıyorum. Örümceğim çok uzun değil aslında. Şöyle yan tuttuğumda 2 tığ battı kadar. 2 defa tığımın ucuna ipimi doladım. 1, 2, 3. 4. tığ battıdan girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle küçük bir üçgen yaptık burada. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 değil aslında 5 tane zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Yaptığım trabzanımın tepesinden 5 zincirimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar örneğimin düz yönünü döndüm. Yaptığım 5 zincirli küçük yuvaya sık iğne ile giriyorum. Bu şekilde yaptık. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir çektim. Geri döndüm. Şöyle küçük bir kanat yaptık. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir. Yeniden aynı yuvaya. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir. Yeniden aynı yuvaya tutturdum. Şöyle oldu. Gösterelim arkadaşlar yaptığımız kısmı. Böyle bu şekilde 3 dalımızı yaptık. Devamında altta kalan trabzanımız büyük trabzanımız. Bu trabzanımızın önünden sık iğne ile giriyorum. Hemen birinci sık iğnem, yanına 2, yanına 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane sık iğne. 10.'yu tığ battının altından yaptık. Bu şekilde. Şimdi yeniden 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yeniden 1, 2, 3 zincirle bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Bu şekilde aralarda çiçek yuvamız bu şekilde oluyor. Aralarda 5'er tane bu çimenden yapacağım. Ben çiçek yuvalarımın sayısını biraz arttırayım arkadaşlar. Sonra üst kısmı süslemesinde beraber devam edelim. Üst kısmı da tıpkı çimeni gibi kolay, çabuk ilerleyen bir model. Ben hemen bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Şimdi üst kısmı süslemesini beraber yapalım. Bu sıklıkla yaptım ben. Aralarda beşer çimenle. Dilerseniz siz bu çimen sayısını değiştirebilirsiniz. Çimenimiz böyle gidiyor. Hemen krem rengi ipimle başlayacağım. Çiçeklerimin iç kısmında krem rengi kullanacağım. Dış kısmın süslemesinde de renklerimi, biraz önce gösterdiğim renklerimi yapacağım. İlmeğimi oluşturdum, geldim. Çiçeğimin orta kısmında, çiçek yuvasında 3 tane dalım vardı. Birinci daldan giriyorum sık iğne yaparak. Burada hemen üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm.
Bu birinci kirpik oldu bu dal için. 1, 2, 3, 4, 5 zincir sık iğnemi yapıyorum. İkinci. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yine sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü. 3 tane bu şekilde kirpik yaptık. Üzerine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki dala geçtik. Burada da sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yeniden kirpiğimi düğümlüyorum. Bu şekilde 3 kirpik de ikinci dalıma yaptım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Son dalımıza geçelim sık iğne ile. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İkinci kirpiğimi de düğümlüyorum sık iğne yaparak. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Sık iğnemle en son üstüne sıkıca bir zincir çektim. İpimi şöyle kesiyorum kısa bir şekilde. Ben şimdi bu ipleri yakayım arkadaşlar. Sonra renkli olan bölümle devam edelim. Çiçeğimin süslemesinde vizon rengi ipimi kullanacağım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Vizon rengi ipimle. Şöyle oyamıza gelelim. Oyamızın ters tarafından başlayacağız. Ters yüzüne dönüyorum. Ters yüzde şu alttaki yeşil çimenimin şöyle sapından, zincirinden tutturuyorum ipimi. Bunu yaptıktan sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Hemen şu aradaki 3 zincirden krem rengi iple 3 zincir çekmiştik. Üstünden tutturuyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Bir sonraki krem renkli 3 zincirimden tutturuyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Burada yine çimenimizin zincirinden tutturuyorum. Bu şekilde sık iğne ile ipimi. Üstüne bir tane zincir çektim. Ters yüzden düz tarafa döndüm. Sık iğne ile 11 zincirimin altından giriyorum. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2 zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. Birinci kirpik. 2 zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. 2, 2 zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. 3, 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü kirpik. Yine aynı şekilde 5. Aynı şekilde 6, 7, 8, 9, 10, 2 zincirimi çektim. 11, yine 2 zincirimi çektim. 12. 12 tane minik kirpik yaptık. İkişer zincir çekerek şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığım kısmı. Şimdi sıradaki 11 zincirimden sık iğne ile giriyorum. Yine 2 zincir bir sık iğne yaparak 12 tane kirpik yapacağız. Biraz ip saralım. 2 zincir bir sık iğne. Kirpik düzenimiz bu şekilde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.'yu tekrar yapacağım. 11, 12. İkinci bölüm için de 12 tane yaptık. Şimdi son bölüm için yeniden sık iğne ile zincirimin altından giriyorum. Yeniden 2 zincir bir sık iğne yaparak birinci kirpik, 2 zincir bir sık iğne ikinci kirpik, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, son 12. 2 tane zincirimi çektim. Son kirpiğimi de yaptım. Bu şekilde üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi keseceğim burada. Hemen hızlıca diğerini de yapacağım. Ütüyle düzeltip göstereceğim size. Ben örneğimin diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bu sıklıkta bu modeli yapıyorum. Dilerseniz aradaki çimen sayısını arttırabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Instagram'da yakın plan fotoğraflarım olacak. Faydalanmak isterseniz takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.